Hello.
Oo, biz Türk, Türk iş.
Enjoy.
Neymiş o bence?
Bak hele şimdi biz neredeyiz? Ee, abi bura nereydi la?
Return, return. Ya aç aç da bela oldun aç ya.
Return, return. Bak evdeki çatılara niye bak anne kız?
He kız ben de çektim vallahi billahi.
Nasıl bir enteresan bir şeyler he?
Hepsi çatıların birbirine benziyor. Çatı değilmiş. Ottan nasıl bir otusa güzel.
Kurutmuşlar.
He vallahi baskı yapmışlar, tıraş etmişler. Ayrı bir güzelliği var. Adamların duvar denen bir şey yok. Yeşilliklerden duvar örmüşler.
Evet.
Hep alabile, gözüne alabileceğin yer. Değişik, değişik, değişik evler, değişik, değişik, değişik. Ağaçlar. Aha bak. Karşıda ev nasılsa burada öyle. O köprü yapmışlar bak değil mi? O komşu, o da komşu.
Şu karşıdaki eve bak ya.
He. Aha, ama kapıda kimse yok, herkes dışarıda şimdi.
Şu güzelliğe bak.
Bura tüm Alman herhalde, inşallah bir Türkiye rast gelirik.
İnşallah.
Vallahi bak. Aha. Şu yeşilliğin güzelliğine sabah yıkadınız mı? Şuna şuna şuna. He. Ah şuna bak hele.
İnsanlar bu kanallarda tekneleri sürüyorlar.
He.
Motorlu değil. Tamamen ceyranlı.
He.
Pat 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 ses gürültü yok yani.
Ah.
Gördüğünüz gibi insanların keyfi nezihi kaçmasın diye bak.
Bak bak bak.
Gördüğünüz gibi.
Nereye nereye yakışmış bilmişler. Nereye nereye yakışmış yapmışlar.
Ne anne?
Bambu evlermiş bambu. Ha, hor.
Tövbe ki. Bak hele bungalov evleri buradan buldular ha.
He vallahi. Çatı çatı.
Şaban abi önde bu arada. Biz böyle gidiyor.
Ma çiçeğin güzelliğine şunu Recep.
Vallahi var ya çok kalbimize giden şeyler var. Nasıl? Ne?
Çiçeğin güzelliğine.
Evet.
Hii. Şuna.
Kağıt gibi kız.
He kız şuna.
Biz de iki metre duvar ördük anne.
He aha. Bak hele.
Burada duvar yok, hep yeşillik. Taş var, yeşillik var.
Ah ya kim kimin içsin burada.
Beton yok, bir şey yok. Allah Allah.
He he.
Şuradan da bir yol gidiyor. Aşıklar yolu mu ne?
Görüyor. Bu aha bak şu an güzelliğine bak bak. Şu bir
Ha orada ileride.
birine misafir girsek anam kime gireceğiz?
Anne şu evin güzelliğine bak anne.
He. He vallahi var.
Eve saat bile koymuş.
Belki bir belki.
Neleri?
Ana Recep ayakkabılara bak, bak burada da varmış.
Ama
He şu. Yok buraya güzel desen yapmış adam. Ah bak bununki de çam. Onunki çiçek. Ah bununki menekşe.
nasıl yok oğlum?
Evde yaşamıyorlar.
Lan niye yaşamasınlar? Bu adamlar böyle bu şekilde yaşıyor.
Aha aha.
Daha fazla nasıl yaşayabilirler?
Aha bak. Türkiye afiyet olsun.
Şimdi nereye gidiyor doğru? Kayağa binmeye gidiyor. Biz de kayağa binecek. Bunlar da Bangladeşli mi Indiyalı mı nereliyse bilmiyorum.
Ama gülün güzelliğine şunu.
Bak.
Aha arkana dön ha.
Ahmet Bey. Şaban'a göre buraların yerlisi gibi. Daha ileride.
Hani baba ileride ileride nerede?
Tabi en sağda yürüyor bak.
Aman arı çıkmış. Ha.
Gördünüz mü?
Recep. Arı oğul vermiş arı arı. Hı. Bak hele.
Burada bak.
Arılara bak lan.
Arı oğul vermiş lan dur. Tak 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 taş olsa da vursak tık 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 tık. Bak arı bir yere birikecek şak şak ver ha.
Ne olacak? Aha bırak taş var orada.
Ha, ha dur dur bak. Tut şunu tut.
Getireyim sana da.
Elbe. Kaçmayacak bunu vuracak da arılar kaçmayacak. Bir yere birikecek.
Yani ne biliyorsun öyle oldu?
Arı biz öyle dedik anne taşla tak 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 tak.
Hangi arınız yok?
He arımız kızıken vardı ne bileceksin sen. Arı çıkmış arı. Arı şimdi bir yere konacak.
Çekti hanımları ya.
Yok.
Anne kız şu evlere ne diyorsun kız?
Ne diyeyim bak bakıyorum işte. Kerpi devlet mi kurpi devler miymiş? Hiç.
Bak şu Ahmet Bey.
Ha, şurada daha temizmiş bak.
Bak şurada çok güzel, gelin çekeyim hepinizi. Çok güzel ortam dağılmıyor ya, şuna bak.
Aman. Ama şurada bizim şeyden bakın.
Bir yandan kayık geliyor.
Çek hadi beni gel.
Dur anne. Bekle anne, herkes tek çekim bir dur kız.
Tek mi?
Bak hele şunlar da spor yapıyor. Bu da mini fili köpek. Ama bunlar nasıl keçi kız?
Ha, geçi geçi bunlar.
Ben sana nasıl gideceğim?
Bunlar nasıl keçi anne?
Ha, geç. Geç bu da buranın geçisi sakallı geçi.
Ama tipi ne, ne değişik.
Sakallı geç bak altında sakal var görüyor.
Ha, sakallı keçi.
He bunlar sakallı geçi. Adam iki bahçesine iki tane geç atmış.
Bunlar he.
Otlakıyor bak şu yanında da şu yanının.
Bak hele bu keçiler var ya biraz şişko ya.
Allah Allah. Yok lan ne şükür kuzalacı.
Ha.
Hamileler baksana. Şu hamile belli.
Ha. Bir bak bakalım şöyle yakından.
He.
Şunlar hamileymiş.
He yok yavrular yok. Ha bak ha, şu güzelliği geçmiş.
Bunlar var ya bir süt verir. Anne bunlar onar kilo süt veriyor mudur?
Keçiler sütlü olur. üç kilo verirler, üç kilo üç sabah.
Vallahi. Üç kilo değil mi?
Az verirler, göğüsleri yok.
Ha.
Daha küçük.
Nasıl sevdi anne buraları?
Sevilmez mi lan güzel diyorum, anlamıyor şu an işte. Gözü alabildiği Allah adamlar güzellik yapmışlar.
He.
Allah Allah. Vallahi Şaban Ağa yok, kayıp.
He yok Recep yanlış görüyor beni.
İleride ileride yürü.
İleri nerede?
Şaban Ağa ileride yürü.
Ha. Daha bak adamlar kırk yıllık sandalyeyi oraya koymuşlar hatıra diye.
Kayıt da şunu.
Saklıyorlar.
Neye hatıra diye sağlıyorlar anne?
Kapısında penceresinde hiç kalabalık yok. Heh. <laughs> Hello. Hello, cello, Ayşem'in işe yaradı lafı.
Niye kız? Vallahi ne güzel anne. Ne hello cellosu.
He. Ayşem dirdi hello, cello. Bizim de Alman Türk şeyimiz, İngilizcemiz hello, cello.
Anne iyi de sonuçta yarım yamalak anlaşılıyor. Ama gördüğün gibi bizi biri, biri tanıdı mı?
He ya konuşak kesseler de. Bizi ne olacaklarsa. Ne yiyecek dolmuşlar on kişi. Neyse. Otel taksalarmış. Ördeklere bak bizim ördeklerde.
He lan he lan.
Bak gel. Turana, Turana. Çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin.
Kameramız kayıtta.
Ha, millet yaşıyor güzel illerde.
He.
Vallahi billahi. Ha. Biz nasıl sen de gel lan.
Vallahi çok çok çok. Ha, düdük çalıyor bize. Dın dın diye biz anı.
Aman aman dikkat et. Aha aha aha. Ulan çarpmasana dayı, niye çarpıyorsun ya?
Seni gördüler.
Sen nerelisin ya? Anladım.
Lan biz de arkalarından binekler şaşırdılar.
YouTube'a atacağım sizi.
Vallahi. Türkler bizi görünce aa, Şaban Ağa yerini bulmuş.
Ama Şaban Ağa şurada oturuyormuş bak hele.
Şurada market mi ekmek var atıyormuş bak.
Nasıl yerin bandi?
Ya ekmek mi istiyorsun?
Ekmek satıyormuş diyor bak.
Şaban Ağa nasıl yerini beğendi?
Yerim güzel.
Nesini beğendin?
Sakin, cıvıl cıvıl, hoş.
Vallahi.
Tabii buraya
Sen burada yaşa ha. Anam bisikletçiler yol düdük çaldı.
Ben de bilsem gömleğimi giyerdim şunun üstüne, güzel gömleğim vardı. Tüh.
La burada burada yaşar da yalnız yaşamaz. Bir aile ortamı olacak ya.
Vallahi billahi.
Evet burada Ahmet Bey burada yaşamak için aile ortamı olacakmış, haberin olsun.
Nasıl
Ben yalnız yaşarım abi.
Vallahi hadi. <laughs> Sen?
Biraz zor.
Ne zor olacak. Kalkın şuraya.
Sen?
Bana bir iki kişi lazım.
Şaban Ağa köye alışkın ya.
Bak hele herhalde bu, burada ben de yalnız başıma yaşarım herhalde, öyle görünüyor.
Bada sen
Benim burcum oğlak, yaşarım. Peki siz burada yalnız başınıza yaşar mısınız? Böyle sessiz, sakin, mis gibi şurada e, nehir olan, ondan sonra kayığına mayığına gezeceğiniz.
değil, bakmaz. Pat pat gidiyor, sessiz gidiyor. Bada.
Merak ediyorum kim yaşar? Ya da yaşamayı böyle ortamda seven var mı?
Ben yeğenim eğlence istiyorsam o yeğenim ben hiç eğlence yapmam.
Bak bu arada Hopi devlerin, Hopi devlerin çatıları da şöyle ha.
Gel gel Doberman'a bak gel.
Davet direkt ben çantasını veririm. Sen bana bin lira çalar.
He.
Çanta olmasa ben çalışıyorum.
Havuzun havuzun bak ben suyu etrafın güzelliğinden dolayı çirkinliği gör.
Çok güzel ya. Bak hele nasılsınız?
Aa.
Aha. İyi.
Nerelisiniz? Vallahi Afyon iyi.
Merhaba. Ne yapak vallahi geziyor ha buralarda. Kaya binecek. Sür.
Öyle mi? Ben de şimdi yine atmaya başladım burada ayak diye. Elbet tanıyan biri vardır dedi ki. Kaza oldu. Aha aha.
Go go go.
Bak hele yavaş sürün. Yavaş. Ne gördünüz? Ortalığı karıştırdınız. Lan lan lan.
Sen trafik polisi misin?
He.
Bak hele.
Sağ yap sağ yap.
Memleketlerimize tanıştık. Vallahi e, nerede olursak olak dünyanın öbür ucunda neredeyse.
He. Çok güzel oldu.
Yine de kan çekiyor gördüğünüz gibi. Herkese selamlar. Bak hele. Kendinize iyi bakın. Görüşürük.
<laughs> Hadi.
Ya hacı yeter bak, bu kadar gezdin bak.
Ulan.
Oğlum o istemez.
Bak bak yiyeceklerini de almışlar mıstığı. Çile atsaydın yerdik çile.
Tamam. O ortadakinden de alacaktım alamadım.
Neydi?
İyi alacağım.
Ha he, yok onlar yenir canım.
Şu itin ayağından tutayım da aşağı çekeyim mi lan?
Orada. Allah canı almasın, tut da çek.
Hadi yürüyün.
Ama it üstümüze atlarsa.
Oo daha kötü.
Ana şuraya ne de sırpık sırpık.
Ya evde anam.
Aman dur, polis geldi.
Vallahi helal olsun. Bravo.
Pasaklı şunu gel.
En güzel siz sürüyorsunuz ha.
Recep.
Çok güzel la. Ya ortam sesine mi desem? Anne.
Hı.
Ortamın güzelliğine mi desem? İnsanların sakin olmasına mı desem? Devam et. Var abi.
Çekiyor mu diyor.
Türkler her yerde var. Maşallah her yerde.
Buranın Türkler mi çekiyorum diyor.
Abi çok sakin sürüyor.
Türkçe konuşuyor kız.
Ha, arkada o da bak hadi.
Gelin bana.
Aha şurada gidiyor. Hani ucu.
Bura aynı, bura aynı bu şekilde devam ediyor. Şimdi Kaya abinecik orada da çekime devam.
Nuriye Hanım.
Hı.
Peki bu kayı, şu suyu nasıl bu şehrin ortasına yerleştirmişler?
Vallahi bir iyileştirmişler buranın güzelliği için iyileştirmişler. İki taraf ev. Bak bak bak. He, ya sanki yazlıkta yaşıyor gibi. Bura, bura Almanya'nın yazlığı. Burada her yaşlılar mı ne yaşıyor bak hani.
Vallahi Almanya'nın yazdığı gibi doğru diyor.
He, Almanya'nın yazlığı. Ortasında da bu suyu koymuşlar, yıllarca duruyor. Ağaçlar bile çürümesin diye baksana ne. Beton ne değil ağaç. Ha. Ta evde hep her evin kenarından kıyından geçiyor bu. Gelip basıyoruz aşağımızda su.
Nasıl oralara su taşmıyor ya?
Dolduruyorlar.
Evlerin içinde rutubet rutubet var mı acaba?
Olmaz. Burası çok büyük bir metremiz ağır tabanı suyu. Akın böyle akın, akarsu değil ki olduğu yerde duruyor.
Evet.
Adamlar burayı düzenlemişler.
Çok güzel lan.
Gelip geçsinler.
Köprülere neye bak hele.
Köprüye çıkalım gelin bak, bu köprü açık.
Ahmet Bey. Bak gel şurada fotoğraf çekinek.
Ha bak o da o yana akıyor bak he. Ha. Ah. Niye?
Adamlar sana pasaklı suyunu değerlendiriyor bak görüyorsun değil mi?
Çekek geçin çekek hadi.
Yine vallahi.
Ha, beraber binseydik. He. Ha, ne? Binecek. Hadi Nurhan Hanım diyor gel bağırıyor.
Bak hele şimdi biz ne öğrenecek? Şu gemiye binecek, şey tekneye binecek.
Babaannesi.
Şaban Ağa sürsün.
Bunu da başıma ağrıyor.
Abi burası dar.
<laughs> Herkes biniyor şu an.
Bu yandan çekmez bilinir.
Bak şu ayak basma yeri var.
Bak ya.
Bas geçeceğim bir şey yok, yavaş yavaş.
Ya annemi tutarak bindi tane.
Şunu alamam.
Anne gel gel, sorun yok.
Aman dur.
Anne acele etme ya.
Ben acele etmem ki. Hadi bak.
Babam gibi. Şaban'a tombalak açıyor.
He.
Tamam.
Ben şurada şuraya sen sandım ya.
Ben de şimdi bindim.
Ama kim?
Değil mi Şaban abi şurada?
Ki.
Your name?
Sven.
Şüven. Şüven, thank you.
Aman bismillah hadi bakayım ya. Aman.
Anne.
Devrilmez mi?
Aman bismillah.
Forward.
Korkma ya.
Dur.
The handle, um, this is forward. Yes. This is reverse.
Forward. İleri geri.
And the engine is on and the steering wheel is the same as a car. That's it.
Right right diyor Şaban abi sanki biliyor.
He.
Teşekkür ediyor. Thank you.
Ama. Koruyor bu korkunçlu mu yoksa?
Yola otur la.
Hesap mı? Ha.
Batmaz bu Nuran ya.
Ya Allah ya bismillah Allah'ım sen nasıl.
Bir de gölgelikler olsaymış üstlerine.
Yeah.
He he he.
Okay.
Kafanız ağrıyor mu?
Bunlar da yok abi.
Yalnız da şeyler de almadınız diyecekleri.
Yo, have a nice day.
He? Ekmeklerimizi ne yapsaydık?
Ördeklere.
Yeah, forward.
Ya niye almadın?
Hiç vallahi billahi.
Ha gidiyor.
Gezdi. Ama Tayyip baba.
Bye bye, ciao ciao.
Türkiye'de denk gelemedik, burada denk geldik.
Ama
Gel gezeydik şuraya Allah Allah.
<laughs> Sen de mi bahaneydin ya?
kendine iyi bak, görüşürük.
Çek çek bak çekiyor.
Vay kardeşim lan.
Gelsen gezerdik şurada.
Hadi bakayım. Benim gemi de ileride de ben indim arabadan balon almayı unuttum, onları almaya geldim.
Ha.
Eline sağlık iyi.
Hadi işin rast gelsin.
Hadi Allah'a emanet hadi çek bakalım. Bahane!
Bak hele.
Ama
Aç.
Aç.
Bak hele.
Ee, go go go.
<laughs>
<laughs>
Hala iyi gidiyorsun le.
Ama Tayyip baba bak.
Bak hele.
Geçi gibi tokuşma.
Ama Tayyip baba gözü ona bak.
Adamların zevkine bak hele.
Bak hele kay.
Ya sen sür Taylan.
Ya güzel gidiyor iyi. Rotayı da sen yanında ver.
İleriden sola.
İleriden sol değil mi?
He he sol dedi.
Maviler var da mavi takıldım diyor.
Gece ağaçta var gölge la zaten.
Lan ne Halil'miş lan.
Ama.
Halil on numara Halil'miş ya.
Allah
Ama
Allah Allah.
Allah.
geleceğim diyor sizi arayacağım bulacağım.
Şaban'ın da senin akrabalar da olabilir yavrum.
Git.
Bu bizden abi.
Gerçek söylüyorum.
Bizden.
Ya biz de yazın gel.
Vallahi bak.
Kaptan başta kaptan.
Ama
Eşi de on numara, kendi de on numara ya.
bak ya.
Ne ya zaten bak orada. Niye bakıyor?
Şu çap gidiyor bak hele bizimki iyi gidiyor herhalde.
E, şoför iyi bizim ya.
Hep aynı.
<laughs> Biraz işte.
Hep aynı sen şu var ulan
Aman bar bar bar.
Şunlara bak.
Dur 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 dur.
Kere.
Kim, kimi arayacağım? İki, ikidir arıyor bir dakika dur abi.
Salatalıklar şuraya atsaydık.
Kim arıyor?
Çek elini çek ona.
Dur yavaş.
Yok yok.
Tara niye tost atıyorsun bizi?
Elin oraya gelme. Yakışmış ama. Evlere güzellik de yakışmış, yapılmış.
Şu an tam köprü altındayız.
Ha. Dur bakayım.
Neden oraya oturayım bir dakika ya.
Hadi başla.
Burada, burada ayakkabıma basacak abi.
Nurhan sen de şu.
Bak hele şimdi neredeyik? Şimdi ya bura nereydi ya? Ben hep unutuyorum. Bura nere?
Git orada, git orada.
Hitor muydu bura? Tayla kuruyemiş işte.
At at at. Allah at.
Bu Tayland niye düz gitmiyor?
Ne at.
Bizim bizim kaptana şu an
Şabana ama elleme elleme elleme.
ya siz bizi var ya hey, siz bizi <laughs>
At at at.
Ele, ele.
bak hele ah. Sen nereden geldin lan? Bak hele sizi görünce biz heyecanlanıyor. <laughs> Aynen. Bak hele.
Sağda bekleyin.
Görüşürüz.
Bak görüşürüz Yozgat.
Hey, where are you from? India.
Nasıl, iyi mi?
Romanya.
Ya.
At alaydı Hatay baba. Şit gitsek girmiştik ha. Hiç böyle girebileceğimizi bilmedik. Bir daha gelirsek.
Oğlum buralar ne güzelmiş ya.
Nasıl olsa bir daha gelecek.
<laughs>
Allah'ım.
Vallahi.
Allah konuşturdu abi annemi. Dede dayım da burada la. Dede dayı. Bak hele biz ne ördük şimdi, gezineyi bitirdik.
Ha.
Aha buradan ayrılıyor. Şöyle göstereyim. Biz buraya çok beğendik.
He.
Bildiğin gezerken burada yaşadık. Nasıl mı yaşadık? Teknelerin, teknelere bindik.
Hı.
Aralardan derelerden gire çıka gire çıka yaşadık. Tam iki saat boyunca. Ona bu ne lan?
Bak hele.
Ha arı, arılar, biraz önceki arıların kovanı.
Öyle mi?
Ha.
Yok mu? Ne puan oğlum?
Yok lan burada arı vardı.
Burada arılar vardı.
Arılar aşağı etti. Nereye gitti konduysa.
on euro diyor. Ne diyor? Sen, sen bura, bura restoran ya.
Ha. O ne
Biraz önce burada arılar vardı işte.
Ha, öyle mi?
He he.
He he.
Arı çıkmış buradan, nereye konduysa aldılar. Ya ama.
Şimdi hep beraber yavaştan dönüyor, karnımız iyi bir acıktı.
Ya
La anne.
Şuralar güzelliğine.
gezilecek yerlerden biri buraya.
Değil mi Şaban'a?
Çok güzel.
Çok güzel ya adam. Harika.
Aslında bizim köy buranın yüzde kırkı kadar.
He he.
Bak şu şey, şu yeşil çamlar.
Hmm. Benziyor.
Aynen yeşil duvarlar.
Ana Şaban'a doğru ya, yeşil duvarlar.
Uzun.
Duvarlar, duvarlar aynen.
Evet. Bizim parkı adam böyle yapmış.
Uzun parkı gibi.
Bak Salkım Söğüt vardı, bunlar vardı, hepsi var, hepsi vardı
Orman.
He he.
zamanda. Sadece Tayland dediği gibi havuzu ortaya koymuş. Havuzu ortaya koyma böyle kanal sisteminde yapsaymış on numara olurmuş.
He ya.
Gezerdi millet vallahi ama.
Aslında şimdiki başkanımız da o kanal sistemine çevirebilir orayı.
İnşallah yapar.
İnşallah.
Çünkü halk bak akın akın geliyor
Ya başkana çok,
Vallahi.
ya gezmeye.
başkana çok ağır yüklemeyin ya.
Akın akın geliyor halk ya.
Hmm.
Abi talepler, istekler bitsi bitmiyor onun için.
Ya bura Avrupa, Avrupa.
Doğru.
Avrupa ya.
Bura Avrupa.
Burada mecbur adam Fas'tan geliyor, Mısır'dan geliyor, Tunus'tan geliyor, Japon, Çin geliyor kardeş.
Abi ben bir şey söyleyeyim mi? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Avrupa bir yana, Hollanda bir yanaymış.
Hı.
Çok doğru.
Ha.
Vallahi bak.
Hollanda bir yana, uzunlu bir yana.
O da doğru.
Ha anladım.
Uzunlu bir
Türkiye,
Yozgat yani.
yana ya sen boş.
bak Türkiye'ye kıyaslamaya gerek yok. Türkiye buralarına zaten kıyaslanamaz da ama ama Hollanda gerçekten güzel bir yermiş.
Ne hocam?
Adamlar yeşilliğe boğmuş anam. Yeşillik güzel.
altmış altı.
Yeşilliğe boğmuş.
Evet, yeşil yeşil.
Evlerin aralarını almış.
Hem de iyi yeşil.
Bizim burada yeşillere gün dönümü hiç olmuyor demek ki. Burada hiç gün dönümü yok demek ki arkadaşım.
Ne?
Otlar yıl on iki ay yeşilmiş.
He ya.
E niye bizim burada gün dönümü öyle demek bizim çekiyor?
Hayır ha bu hayırlı günler.
İstersen götüreyim, yürüyemiyorsan.
Aha, arabam şurada.
Ha tamam.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
İyiyiz abla, siz nasılsınız?
Nerelisiniz?
Biz de Zonguldaklıyız.
Maşallah bacı kardeş mısınız? Böyle insan birbirine benzemez ki.
Alo.
Eşin.
Sağ ol abla.
Allah mutlu mesut etsin.
Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet olun. Ama güzelliğine bakın.
Bunlar da Zonguldaklı.
Nasıl benzemiş birbirine kız.
Of, kafile geliyor.
Hollanda'da iyi, iyi takipçilerin bayağı sevenlerin sevenlerin takip edenler var lan.
Ha.
Evet, gören görmeyen tüm takipçilerimize buradan selam olsun.
Hani ağaçlar.
Helal olsun.
Biz şimdi karnımızı doyurmaya gidiyoruz.
Bizim orada şunlar keserler.
Hollanda'daki buradaki bu turumuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Şaban'a bak hele. Bak hele.
Şunlara da söylet ya bak hele diye.